Evet değerli Art TV izleyenleri. Şimdi bu kış üçgeninden sonra bu üçgeni bozup altıgeni nasıl yaptığını anlattığı kısma geldik. Ben henüz tam anlamadım orayı ama inşallah bu şeyi <clears throat> videoyu izleyince anlarım. Şimdi üçgeni kuruyor. Üçgeni bozup altıgen yapıyor ama altıgenin ihata ettiği gök alanı çok daha geniş. Öyle ki başlangıçta tarif ettiği Orion burcunun ihata ettiği alan ufacık kalıyor o altıgen alan içinde ve Orion'dan tarif ettiği birkaç burcu o altıgenin köşelerine tekabül edecek vaziyette tasavvur ediyor. Şimdi onu izleyelim. Anlayabildiğim kadarıyla
Of most of the winter sky. So, of course, I'm speaking from the northern hemisphere because that's where I live.
Kuzey Yarımküre'den, Kuzey Yarımküre'ye göre tarif ediyor.
So all the videos I teach are always from that viewpoint. So as you're looking at this picture, can you find the winter triangle? That's where it is.
Kış üçgeni.
Okay, you can connect those three dots. And if you want to know what the names of the stars are, there they are. We have Betelgeuse, Sirius, and Procyon. But let's go back here.
Betelgeuse mu telaffuz ediliyor yoksa başka türlü mü bilmiyorum.
This is actually another asterisk.
Ben Türkçe yazıldığı gibi okuyorum. Betelgeuse. Nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Onu da öğrenirsek doğrusunu söyleriz. Şimdi bakınız burada üçgeni bozdu, altıgen yaptı. Şimdi üçgeni bozdu, altıgen yaptı. Şu iptal ettiği köşe duruyor mu orada? Şurası da üçgenin kenarlarından biri. Şimdi onu altıgenin kenarına çevirdi. Şimdi altıgenin kenarına çevirince altıgenin dip köşesi denilebilecek şey yine Sirius'te. Altıgenin kenarlarından, köşelerinden birini dikkat ederseniz yine Orion'da tarif etti. Orion'un Rigel'inde tarif etti. Köşenin birini. Yanlış mı görüyorum? Şuradaki Rigel köşesi, bir köşeyi Rigel, köşenin birine Rigel'i kabul etti. Köşenin diğerine Sirius'u kabul etti. Diğerine Procyon'u kabul etti. Ama Betelgeuse bu altıgenin dahili alanı içinde kaldı. Onu köşe olarak kabul etmedi. Şimdi anlayabildiğim kadarıyla bu köşelerden üçü bu.
Ve ilginçtir. Saiph yıldızı da hattın ya kenarın üzerinde kaldı. Köşe olmasa bile hattın üzerinde kaldı.
The winter hexagon, and that will be a different video.
Winter Hexagon, kış altıgeni. Onu da yazalım şöyle. Kış altıgeni. Ben tarif etmeye başladım.
for another time. But I always encourage you, start with the winter triangle, and then maybe you can find the asterism known as the winter hexagon. And here
Benim size tavsiyem diyor, amatör gök bilginlere, gök meraklılarına diyelim. Tavsiyem evvela kış üçgeninin köşelerini bulun ve o üçgeni görmeye gayret edin. Ondan sonra üçgenden altıgene geçebilirseniz geçin diyor. Şunu taklit ettik.
you can see the winter triangle superimposed upon the winter hexagon. I always look for this first because these stars are closer to each other. So let's use the winter triangle now to
Superimpose diyor. Bu kelime ne anlama geliyor bilmiyorum ama geometrik olarak düşündüğümde altıgeni ve üçgeni bir kenarları müşterek olmak üzere konumlu bir düzlemde konumlu duran iki düzlem şekli olarak tasavvur ettiğimizde üçgenin üçüncü köşesinin bulunduğu konumun altıgenin ihata ettiği alanın içinde durduğu bir tasavvuru herhalde anlatmak istiyorum. Ama dikkat ederseniz bu Betelgeuze'nin konumu altıgen şeklinin nizami olmadığı ya eşit kenarlı, eşit ölçülü kenarlı olmadığı fikrini mütalaa ettiğimizde onun konumu merkezi bir konumda pek değil. Merkezden Yani merkezi olduğu düşünülürse bunun, belki onu şöyle düşünmek lazım. Altıgenin köşelerini birleştiren hatları çizdiğimizde eğer bu nizami ve eşit ölçülü kenarlı bir altıgen olsaydı onların kesiştiği bir nokta olurdu ve o noktaya mesela bir pergelin kutup noktasını sabitleyip bütün noktalardan geçen bir çemberi tarif etmemiz mümkün olurdu. Şimdi burada öyle bir şey yapamıyoruz. Bilmiyorum, belki bir elips tasavvur edilebilir. O zaman elips tasavvur edilirse Betelgeuze'nin konumu ona göre ne olur bilmiyorum. Aklıma gelen bazı fikirler. Şimdi diğer köşelerinin hangi yıldızları ve hangi burçların içindeki yıldızları olduğunu ben anlamaya çalışıyorum buradan. Onu söyleyecek mi bakalım burada?
Finding the other constellations in the sky. So if you can see that pattern,
Önce üçgeni görmeye gayret edin. Sonra üçgenden altıgene geçmeye çalışın. Ve altıgene geçerken diğer burçları görmeye gayret edin demek istiyorum.
and then hopefully you're identifying this as Orion. And then from there, you should be able to find the other constellations connected to the Winter Triangle. We have Canis Major down at the very bottom, and then Canis Minor.
Şimdi
To find Monoceros, I
Orion burcunu bulduktan sonra ve Orion'un turuncumtırak parlayan yukarıdaki kısmını, yani devin omzu diyebileceğimiz Betelgeuze'yi bulduktan sonra ve Betelgeuze'den çizdiğimiz hatla küçük köpeğin alfasını yahut Procyon'u bulduktan sonra bir de daha evvel bahsettiğimiz tabirle Seyf'ten yahut Kappa Orionis'ten uzatarak çizdiğimiz hattı güneybatı istikametine doğru çizerken Sirius'u yahut Canis Major'un yahut büyük köpeğin alfasını bulduktan sonra bu üçgensel üçgensel alanı tasavvur ediyoruz. Kış üçgeni deniliyor buna. Şimdi kış üçgeninin <clears throat> kapattığı alanda bir burcun olduğunu, buna Monoceros yahut tek boynuzlu olduğunu söylüyor. Burada bunları gösteriyor şimdi. 3 burcu ve dördüncüsünü ortalarında gösteriyor. Tek boynuzlu Monoceros.
About this earlier. Monoceros is a modern day type of constellation
Monoceros'un kadim bir burç olmayıp sonraki asırlarda daha yakın dönemde herhalde icat edilmiş bir şey olduğundan bahsediyor.
that represents a unicorn, but it is right in the middle of that winter triangle area.
Kış üçgeni diye tasavvur ettiğimiz gök alanının içinde konumludur diyor.
From there, we can find
Şimdi oradan bir hamleyle İkizler Burcu'nun, yani Gemini'nin benim halay çeken ikizlere benzettiğim burcu tasvir etti. Onu kırmızıyla. Bu acaba şu biri Castor, biri Pollux, bunların başları biri Castor, biri Pollux, hangisini köşe kabul etti bilmiyorum. Şimdi şuradaki tasavvurda ona bakacağım. Hangisini köşe kabul etti? Biraz geriye gidelim. Heh. Şunu köşe kabul etti. Castor'u mu Pollux'u mu onu bilmiyorum. Şimdi başka bir kaynağa bakmak lazım orada. Sonra bakarız ona. Castor veya Pollux'tan birini diyelim şimdilik. İkizlerden birini köşe kabul etti. Diğeri de o hattın üzerinde, yani kenarın üzerinde gibi duruyor.
I always look for this first because these stars are closer to each other. So let's use the winter triangle now to practice finding the other constellations in the sky. So if you can see that pattern, and then hopefully you're identifying this as Orion. And then from there, you should be able to find the other constellations connected to the winter triangle. We have Canis Major down at the very bottom, and then Canis Minor. And if we were to find Monoceros, I talked about this earlier. Monoceros is a modern day type of constellation that represents a unicorn, but it is right in the middle of that winter triangle area. From there, we can find
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Burcu ikizler olarak tarif etti. Kırmızıyla daha önce çizdiği altıgen şeklinin köşesi olarak bu ikizlerden ya Castor ya Pollux. Şimdi hangisi bilmiyorum. Ona bakarız. Şunu köşe kabul etti. Şu yıldızı.
Gemini. Remember, use Rigel to Betelgeuse to
Şöyle diyor. Rigel'den Betelgeuze'ye çizdiğiniz hattı uzatarak çizerek ikizlere varırsınız diyor. Şunu şurada sunalım. Rigel, Betelgeuze. Şunu demek istiyor işte. Şurası Rigel. Rigel el Cebbar. Şurası Betelgeuze. Şunu birleştiren hattı şöyle tasavvur edelim. Uzatarak, çizerek şuraya vardık. İkizlerden birinin kafasına varıyoruz adeta.
you towards Gemini. And then we have Auriga. You can use, this is, what is this star? Oh, it's called Saiph. Saiph to Bellatrix will lead you to Auriga. And then finally, we can use the belt stars to
Şimdi ikizleri bulmanın usulünü ve bu altıgendeki köşelere göre konumunu tarif ettikten sonra Auriga'yı tarif ediyor. Arabacı burcunu tarif ediyor. Auriga'yı. Auriga'yı şöyle tarif etti. O tarifi bir daha alalım. Cenine. Cenine Hanım'dan tarif alıyoruz.
Saiph. Saiph to Bellatrix.
Saiph to Bellatrix dedi. Kappa Orionis yahut Saiph yahut kılıç, devin kılıcı tabir edilen yıldızdan bir hattı uzatarak çizerek ama onu Bellatrix'in istikametine doğru uzatarak çizerek ve Bellatrix'ten geçirerek muayyen bir mesafeye ulaştırdığımızda Auriga yahut Arabacı burcuna varıyoruz diyor. Onu da şöyle anlatalım.
Şimdi bu Auriga'nın en yukarıda gösterilen yıldızı galiba altıgenin köşelerinden biri. Şimdi geriye dönüp bakacağım oraya. Evet.
And then finally, we can use the belt stars to aim you toward
Şimdi Boğa'yı da şöyle tarif etti. Taurus burcunu, Boğa'yı. O üçlü yıldız kümesinin esas alınarak o üç noktadan geçen bir hattın uzatılarak çizildiği tasavvur edildiğinde ve bu çizim harita yönüne göre söylersek kuzeydoğu yönüne doğru çizildiğinde Taurus ya Boğa burcuna varıyoruz ki şöyle burada temsil etmiş bunu.
Auriga. And then finally, we can use the belt stars to aim you towards Taurus. Notice the Pleiades and then the Hyades star cluster right there. And of course,
Pleiades ve Hyades yıldız kümelerinin Taurus'ta, Boğa burcunda olduğunu söylüyor.
we have to include Lepus. <laughs> Lepus is a
Lepus ya tavşan, onu da şöyle gösterdi.
constellation that is represented as a hare. So again, using the winter triangle can help you figure out where all the other constellations are in known as the winter hexagon. And here you can see the winter triangle superimposed upon the winter hexagon. I always look for this first because these stars are closer to each other. So let's use the winter triangle now to practice finding towards Taurus. And we have to include Lepus.
Evet, tavşanın kulağı şurada. Tavşanın kulağı. Kayboldu. Tavşanın kulağı.
Taurus. Notice the Pleiades and then the Hyades star cluster right there. And of course, we have to include Lepus, or Lepus. <laughs> Lepus is a small constellation that is represented as a hare. So again, using the winter triangle can help you figure out where all the other constellations are in the night sky. It's very easy to point out because its stars stand out. So I hope this video was helpful for you in learning what the Winter Triangle asterism is. Remember, it's not a true constellation, but a pattern that we can connect to help us find other constellations. Remember, anytime Go outside, it takes time, patience, and practice. So I would
Gözleme yap, rasada çıktığınızda dışarı diyor. Sabırla bekleyin ve gözlemleyin. Belli bir süre geçtikten sonra gözünüz alışır ve bu usulle pek çok burcu tespit ve tarif edebilirsiniz diyor. Hakikaten de çok öğretici olarak hazırlanmış bir site bu. İnşallah devam ederiz buna.